Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars işte devam ediyoruz arkadaşlar. Evet, şimdi oynayalım. Shift yapıyorum. Tamam. Oynuyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar açılsın, geliyor. Evet arkadaşlar, açılıyor. Ve açtık. Evet, bu arkadaşımız. Adını okuyamıyorum, yabancı sanırım. Kalan beş takım var arkadaşlar şu anda. Ve bir Leon var. Bunları gebertirsek. Uy, adam kopyalamış kendini. Şimdi, şimdi bana saldırıyor kesin. Evet, öyle bir şey. Çünkü iki Leon birden kendini saldırması lazım. Abi, abi ya. Çok kötü. Abi adamlar beni sıkıştırdı. doksan kupa ne ya? Ben Gale'yi alacağım. Gale yani. Arkadaşlar bir önceki videomuzda yirmi iki oyuncum vardı. Şimdi Eymen'le oynadığımızdan sonra biraz daha oyuncu kastım. otuz sekiz oyuncunun hepsi oldu yani. Arkadaşlar bu arada adımı değiştirdim. Anıl Leon değil artık. Enes Batur'un adını gibi bir şey koydum. Anıl Enes Batur. <laughs> Eymen de arkadaşlar YouTuber, bir YouTuber'ın adı Y, Y B J'nin adını koydu. Y B J. Atla arkadaşlar oraya. Niye atıyor? Arkadaşlar açılsın, ben geliyorum. Evet arkadaşlar, açıldı. Evet. Daha deminki beni öldüren kişilerin aynısı. Oha. Mortis beni iki dakikada öldürdü arkadaşlar. Oha. Neyse. O da orada saklanıyor lan. Arkadaşlar. Saçma. Mortis şimdi onda işini bitiriyor. Bitiriyor, bitiriyor, bitiriyor. Heh, şuradan. La yürü gidin. Abi ben burada saklanmam çok zor. La yürü git. Arkadaşlar öldürmem lazım. Sakın ölme ya. Sakın sakın. Sakın. Ya arkadaşlar ya. doksan kupa daha kaybedeceğiz gibi gözüküyor. Evet, kaybettik. Aa, sıfır kupa. Abi ben Mortis olacağım ya. Mortis'i iyi öldürüyorum. Mortis beni iki dakikada gebertti. Hakikaten ben niye Leon olacağım? Ben Leon olacağım. Öyle yok, ne olabilirim ne olabilirim. Frank olamayacağım. Hmm.
Oo. Nerede? Bre. Bre. Söyleyemiyorum. Evet arkadaşlar açılsın geliyoruz. Evet arkadaşlar açıldı. Ve bir arkadaşım böyle. Gale yani. Arkadaşlar kardeşim bu oyuncuyla şov yapıyor. Arkadaşlar kardeşimle de oynayacağım birazdan. Bilemem. Neyse oynayalım. sekiz bit, sekiz bit benim işimi bitirir. Davut ne lan? Davut şu anda benim şey arkadaşımın işini bitiren birisi. Abi bu ne lan? Davut ne yani? Harbiden Davut ne? Söyleyen. Davut ne lan? Davut. Allah Allah. Arkadaşımın işini Davut bitirdi. Bakalım bakalım bu nasıl bir şeymiş lan? Ha, top çekme dönüyorsun. Oha ultisi kendi kendine doluyor. Arkadaşımın gelmesine on üç saniye falan. dokuz. Abi Dynamike. Dynamike öldürür beni kesin. Kesin. Abi çekil ya. Ya yuh. İttiremiyor. Davut geldi. Davut öldürdüğü Davut geldi. Canım az, canım az, canım az. Kaç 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 kaç. Tamam şöyle. Davut yürü git ya. Bir yürü git. Yürü git oğlum. Benden ne istiyorsun oğlum sen? Abi ya. Davut benden ne istiyor? Of. Arkadaşlar ya. Mortis alacağım. Hmm. Klon mu alsam?
Nice piece of work. I always get my mark.
Evet. Açılsın. Geliyoruz her zamanki. Evet arkadaşlar açılıyor. Açıl bakalım, açıl açıl açıl. Evet arkadaşlar şöyle hop hop hop. Bakalım arkadaşlar. Ha bu arkadaşım işi bitecek. Şundan maalesef söyleyeyim. Evet.
Öyle zıp zıp. Zıp zıp böyle. Bana ateş ederse ben de ona şey yaparım yani. Ben de ona giderim. Çektim ve aha Bibi. Lan öldüremiyorum ki. Crow. Bir Crow daha beni öldüremeyecek. Zehirledim onu. O da beni zehirledi tabii. Yani bir yürü git. Sen de. Karakterin adı var be sen. Karakterin adı. Aa. Yok ya. Ama hiç birinci olamadık. Bu nasıl bir şey? Keseceğim şimdi adamı. Dur dur. Keseceğim sizi. Keseceğim. Evet arkadaşlar. Şimdi adamları keseceğim. Ve arkadaşım Tara'nın interneti çekmediği için tek başıma dövüşmek zorundayım. Ama çekiyor. Abi.
Can't touch this.
Bunun iki tarafı da olmuş.
Evet keseceğim.
Bu işin
Evet şunu.
Onun da bir tarafı mı olacak?
Üç tane takım kaldı arkadaşlar. Şimdi bir iki tane daha kessek. İki tane tak takım keseceğiz. Dört oyuncu keseceğiz. Adam orada bak. Bak oradalar. Adamları keseceğiz şimdi. Canını çoğaltalım. Lan ya. Sakın ölme. Arkadaşlar ölürse var ya. Kesti adam beni. Evet. Yakınlarda bir sende olduğu mükemmel bir şekilde anlaşıldı arkadaşlar. Güzel bir şekilde anlaşıldı yani. Abi adam orada. Lan ya. Bu Crow mu? Ya bir yürü git. Yürü git ya. Crow beni zehirliyor. Hadi canım. Crow beni zehirliyor abi. Ultisi var.
Lan. Bak adamları keseceğim şimdi. Adamlar kesecek ya Tara'yı. Adamlar kesecek seni, kesecek. Abi arkadaşım orada sıkıştı. Kaç abi kaç. Kaç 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 kaç. Hesaplaşma be. Evet, kazandık. Evet. Arkadaşlar keseriz dedim ya. Evet. Evet arkadaşlar, bir kere birinci olmayı başardık ve görüşürüz. Görüşürüz.